Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden herkese merhabalar. Şu an Manastır Vadisi'ne giden yoldan tekrar dönüş yapıyorum. Çölmekçi Kilisesi'nin videosunu çektim. Tarih evlerimizi görünce tekrardan video çekmek ihtiyacı doğdu. Muhteşem güzelliğiyle tarih evlerimiz var burada. Hepsini ayrıyeten çekmek gerekiyor. Burada herhalde havuzumuz var. Islaklık görünce. Evet. Bahçelerimizin suyunu buradan temin ediyorlar. Bu taraftaki bahçelerimiz. Şuradan Hatça Çayı'na inebilirim ama ırmak tarafına mı gideyim, burayı mı gideyim, kararsız kaldım. Burayı çekeyim, sonra da ırmak tarafını çekerim başka bir videoyla. Çünkü Rahime Bahçe'de çok geciktim. Fırça yapayım. Tekrardan Hatça Çayı'nın iniş yapıyorum. Burada küçük bir yol var. Dereye doğru iniş yapıyorum. Bu yolu kullanmadım az önce. Hatça Çayı'nı çekim yapmak için bir tur attım yani. Dere bahçeden manzaralar böyle. Kuşların cıvıltılarıyla sizlere bir video paylaşıyorum.
Şuradan geldiğim mekana geri döndüm. Evet. Buradan inip şuradan geçmiştim. Tekrardan bahçeye doğru gidelim bakalım bizim bahçemize. Su şırıl şırıl pırıl pırıl akıyor arkadaşlar. Buradan çıkış var. Önceden biz yukarıdan yukarı çeşmenin yani ırmağın suyuyla sulardık. Şimdi boru çektik, göz önünün suyu diyorlar. Irmak bölümü var. Yıkandıkları yer varmış. Tam onun altında bir kaynak var. Oranın suyuyla boruyla getirdik buraya. Güzel de oldu. Suyumuz bollaştı elhamdülillah. Fasulyeler hızla büyümekte. Yeşil fasulye. Burada da bir tane bakılmış bahçemiz var. Güneşe karşı olduğu için gözükmüyor fazla. Buradan iniyoruz. Kendi bahçemize geldik. Kanalıma abone olun. Güzel gördük. An an izleyin inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Herkese selamlar ve saygılar.